Haftanın ilk günü Elazığ Pazartesi pazarındayız. Güne bakış olarak pazarın nabzını tutuyoruz. Esnaf ve vatandaşlara fiyatların gidişatını sorduk. Gelin hep birlikte öğrenelim.
Meyve olarak. Meyveler biraz yüksek bu sene. Meyve çünkü bu sene soğuk yaktı. Yakınca köylünün malı kalmadı. Kârcıya kaldı. Kârcıda meyve bu sene pahalı. Çünkü 35 ilde bu sene meyve yok.
İyi yani fiyatlar.
İyi mi?
He.
En uygun ne vardı sence?
Daha yeni girdim pazara.
He.
He.
Çok iyi, çok ucuz.
Fiyatlarımız çok uygun. Yani fiyatlar çok düştü. Domates, biber. Domates 10 lira, biber 15 lira. Çok fiyatlar çok yani sebze fiyatlar düştü. Bir de turşuluk pahalı biraz. Çünkü ilk başladığı için. Şimdi talep turşuya çok var. Sebzeler ucuz.
Fiyatlar sağda solda kalıyor, biz orta yerden gidiyoruz. Çok boş baksana. Eve gidiyoruz. Yok. Akşama geleceğiz.
Şu an gayet iyi. Yalnız tabii dar kesimler için biraz sorun oluyor. İnşallah daha iyiye gitmeye çalışırız.
Fiyatlar iyi, gayet normal görüyorsunuz. Harika mısırlarımız var, kendimiz üretiyoruz. Elazığ yerli sürsürü kütesi. Karpuz kendimiz üretiyoruz, 10 lira.
Fiyatlar geçen haftaya göre biraz daha düşük, güzel yani.
İyi.
He, iyi. Bazıları pahalı da bazıları normal yani güzel.